Bismillah. Hafız İBn Hacer el-Askalani rahmetullahi aleyhin Selamet Yolları isimli Türkçe tercüme ve şerhi olan kitapta 188 nolu namazla ilgili ve özellikle de namazın vakitleriyle ilgili konuda 188 nolu hadis-i şerifi okumaya devam ediyoruz. Ve an Ümmü Seleme radıyallahu anha, müminlerin annesi Ümmü Seleme annemiz, ondan rivayet edilmiş. Galet demiştir ki, Salle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el asrı, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ikindi namazını kıldı. Sümme dakale beyti, ve benim evime geldi. Fasalle rek'ateyni, ve iki rekat namaz kıldı. Fesealtuhu, ben ona sordum. Bunun ne olduğunu anlamında ona sordum. Fekale uşkilet an rek'ateyni ba'de zuhur. Zuhurdan sonra, yani öğle namazından sonraki iki rekatı meşguliyet oldu, kılamadım. Fasalleytuhuma el an. Ben de onları şimdi kıldım dedi. Fekultu efe naktihima iza fateta, biz de onları kaza yapalım mı geçir öyle olduğunda diye sordum. Gale la, dedi ki hayır. Ahrecehu Ahmet veli Ebu Davud an Ayşe'te radıyallahu anha. Bir manahu. Aynı manada Ebu Davud ve Ahmet Hazreti Ayşe'den aynı konuda aynı manada nakletmiştir. Tekrar okuyoruz. 188 nolu hadis Ümmü Seleme radıyallahu anh'dan rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ikindi namazını kıldı. Sonra benim evime girerek iki rekat daha kıldı. Kendisine sordum. Buyurdular ki öğleden sonraki iki rekatı kılamamıştım. Onları şimdi kıldım. O halde biz de kılamadığımız zaman onları kaza edelim mi diye sordum. Hayır buyurdular. Bu hadisi İmam Ahmet tahric etmiştir. Ümmü Seleme radıyallahu anh'ın sormasından anlaşılıyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu iki rekatı daha evvel onun yanında hiç kılmamıştı. Yani Ümmü Seleme radıyallahu anh'a bunların nehyedildiğini bildiğinden kılmasının sebebini sormuş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bunu ikindiye mahsus olmadığını, öğlenin sonunda kılması gereken iki rekatın kazası olduğunu beyan etmişlerdir.
Bunları kılmanın maninin Abdülkays kabilesinden bir takım insanların olduğu başka bir rivayetten anlaşılıyor. Yani Peygamberimize İslam'ı öğrenmek üzere gelen bir heyetle olan görüşmesinin uzaması sebebiyle kılamadığı başka bir rivayetten anlaşılıyor. Ümmü Seleme radıyallahu anh'a işin hakikatini anlayınca bu sefer bu kazaya merak etmiş ve biz de başımıza gelince kaza edelim mi diye sormuş ve hayır cevabını almıştır. Musannif merhum bu hadis hakkında burada bir şey söylememiş. Halbuki Fethül Bari adlı eserde zikrettiği vakit bu rivayet zayıftır, bundan hüccet olmaz demiştir. Fakat zafiyetinin veçhini anlatmamıştır. Burada dahi onun zayıf olduğunu söylemeliydi. Hadis-i şerif yukarıda geçtiği veçile ikinden sonra namaz kazasının Resulullah'a o ait hususiyetten olduğuna delildir. Bunu Ebu Davud'un tahric ettiği Ayşe radıyallahu anh'ın hadisi de delalet etmektedir. O da şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ikinden sonra namaz kılar, başkalarına kılmaktan nehyederdi. Visal orucunu kendi tutar, başkalarına da tutmaktan nehyederdi buyurmuştur. Visal orucu iftar yapmadan, iftarsız iki orucu üst üste tutmak. Peygamberimiz bunu insanlardan yasaklamış. Beni Allah doyuruyor, siz sakın böyle tutmayın diye de insanlara özellikle yasaklamıştı. Hazreti Ayşe'nin bahsettiği visal orucu da bu. Lakin Beyhaki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e mahsus olan kaza değil, ikindinden sonraki iki rekat nafileydi demiştir. Şüphesiz ki Ümmü Seleme Hazretlerinin şu hadisi Beyhaki'nin sözünü reddetmektedir ve kaza namazının da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e mahsus olduğunu ispat etmiştir. Ayşe radıyallahu anh'ın manen naklettiği yukarıdaki hadiste musannif aşağıdaki ifadesiyle işaret etmiştir. Ebu Davud'un Ayşe radıyallahu anh'tan rivayet ettiği hadiste bu manadadır demiştir. Evet, namazın ilgili konuları okumaya devam edeceğiz. Bundan sonraki bölümler ezanla olacak. Başka bir sohbette buluşma dileğiyle.